Fed'in bundan sonra ne kadar agresifleşeceğini ya da e, faiz artırım frekansının ne kadar yüksek olacağını gösteren datayı dün aldık. Enflasyon datası yüzde yedi buçuk ile konsensusu yüzde yedi nokta ikinin üzerinde gerçekleşti. Peki e, bu gerek Amerikan endekslerinde, gerek emtia grubunda, gerek kriptolarda, gerekse bizim gibi gelişmekte olan ülkeler tarafında nasıl karşılanacak, ne gibi bir tepki verecek? Dilerseniz kısaca orayı bir değerlendirmeye çalışalım hep birlikte. Merhaba, haftanın son yayınına, son videosuna hoş geldiniz. Kısaca enflasyon datasının önce ilk etkilerine bakalım. Özellikle tahvil piyasasında iki yıllık tahvillerde yüzde altının üzerinde bir satış, on yıllıklarda da bir doksan sekizin üzerine gelen bir on yıllık ile her geçen gün yataylaşan bir getiri eğrisine doğru giden bir tahvil piyasası. Amerikan endeksleri ise ilk tepkisini yüzde bir buçuğa yakın satışlarla karşıladı. E, ve e, tam da diyorduk ki risk algısında pozitife dönüşme var mı? Çünkü S and P yüz günlük hareketli ortalamalara baktığımızda onun üzerinde bir kapanış gerçekleştirmişti iki gün önce. Nasdaq'ta keza iki yüz günlük hareketli ortalamaların, ortalamaların üzerinde bir kapanış gerçekleştirmişti. Ve bu e, iyi gelen, olumlu gelen bilanço e, sezonuyla ve hatta devam eden bilanço sezonuna ek olarak, yani temel olarak bu olumlu duruma bir de teknik olarak yansıyınca risk algısına tekrar pozitife döndüğümüzü düşünmeye başlamıştık ki aslına bakarsanız tekrardan bir miktar e, şahin bir Powell'la karşılaşacağımız beklentisiyle satışların geldiğini gözlemledik. Hemen bir euro dolar paritesine baktığımızda aslında beklentilerin bir miktar altında gelseydi euro dolar paritesinde bir on altı altmışları konuşabilirdik. Fakat bir on beşlere doğru bir hareket gerçekleştiğini gözlemledik. Zaten bizim beklentimiz biliyorsunuz ki yılın ikinci yarısına kadar hala dolar yönünde bir değerlenme ile ancak ve ancak E C B Lagarde'ın yılın ikinci yarısından sonra atacağı faiz artırımı yönündeki adımlarla euro lehine hareketlerin gerçek anlamda başlayabileceğini söylememiz mümkün. Yani bu demek oluyor ki henüz euro lehine pozisyonlar açılmamalı. Diğer taraftan hızlıca emtia grubuna baktığımızda altının ve de gümüşün buna bir, bir miktar negatif tepki verdiğini gözlemledik. Ama zaten hep söylüyoruz, altında bin yedi yüz altmış bin sekiz yüz elli kırılması için de yıl sonunu bekleyeceğiz. Şu an çünkü gerçek bir katalizör bulamıyoruz bu altın bin yedi yüz elli seviyesinin kırılması için. Gümüşte de keza yirmi üçlerin üzerine, yani yirmi dörtlere sağlam bir e, hareket yapmalı ki e, yirmi altılara doğru bir hareket başlasın. Petrol stokları biliyorsunuz e, beklentilerin oldukça altında gelmiş olmasına rağmen hani doksan üzerinde tutunmayı zorla, üzerinde tutunmaya zorlanmıştı. Ama enflasyon datası ile birlikte yüzde birlik yani doksanın üzerine tekrar kendini attı. Ee, hemen şöyle bir kripto e, piyasasına olan etkisine bakacak olursak Bitcoin tarafında kırk iki bin altı yüzden gelen güçlü destek e, bizi kırk dört bin beş yüzlere kadar taşımıştı ve kırk altı bin kapısını aslında aralıyordu ki enflasyon datası geldi ve tekrar kendini aşağı saldı yüzde ikilerin üzerinde ve ben zaten söylüyorum gerçek yükseliş için biraz daha bekleyeceksiniz Nisan sonunu gibi. Eğer onun öncesinde ya da sonrasında yani ötelenme ya da önceye alma beklentimiz olursa onu da buradan zaten paylaşacağım sizlerle. Ethereum'a gelelim. Ethereum'da biliyorsunuz hep söylüyorum üç bin dört yüz dört bin aralığın üzerinde bir yerde oturmadığı sürece üç bin iki yüzde tutunmakta zorlanıyor. Orada da bir miktar satış geldiğini gözlemledik. Hemen kripto tarafında bence uzun vadede olumlu olabilecek iki habere baktığımızda birincisi kriptolar tarafında kurumsalların ve kurumların yaptığı adımlar bizim açımızdan çok çok önem arz ediyor pozitif anlamda. Bu da ileriye yönelik beklentilerimizi sağlamasını gerçekleştiriyor. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı içerisinde hakikaten temel taşı oluşturabilecek iki adım atılmıştı. Bunlardan birincisi satın alma ve birleşmeler tarafında. Ve iki bin yirmiden bugüne baktığımızda e, ciddi anlamda yani elli katı kadar satın alma ve birleşmelerin Bitcoin tarafında yani kriptolar tarafında gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Diğer taraftan biliyorsunuz e, Bitcoin Trust'ın e, Spot E T F'e yani borsa yatırım e, fonuna nasıl dönüştürül-, dönüştürüleceğine dair S E C'ye yani Amerikan e, Birleşik Devletleri Menkul Kıymet Borsa Komisyonu yani buranın e, S P K'sı e, şöyle bir karar almıştı. Daha önce hani bu E T F'in e, değerlendirmesi konusunda karar almıştı. Ama e, bu açıkçası bu hani manipülasyonu önlemek için e, tasarladığına çok ikna olmadı gibi görünüyor Grayscale'ın. E, dolayısıyla bu önerisini şimdilik kabul etmedi. yirmi bir gün sonraya attı. Aslında bir iyi bir kötü haberimiz var. Ama e, ikisinin de e, etkileri olumlu e, yönde iler, ileriki zamanlarda olacaktır. Şimdi değil, orada bir miktarda beklemek durumundayız. Soru cevap kısmına geliyorum. Çok güzel sorularınız var. Çok özür dilerim ama buradan hepsini cevaplayabilecek vaktim yok e, maalesef. Ama e, en azından bu Amerikan endekslerinden konuşmaya başlamışken aynı zamanda check ediyorum e, ekranımdan e, soruları. Ee, şöyle bir A B D tarafındaki hisse senetlerine bakalım. Sorulardan biri Blink ve Palantir tarafında pozisyonum var, satmalı mıyım? İkisi de uzun vadede bizim beğendiğimiz projelerden, e, şirketlerden, daha doğrusu projeksiyonları sağlam olan şirketlerden ve muadili olmayan şirketlerden ikisi.
E, Blink biliyorsunuz kırk beş dolarların üstünü görmüştü. Fakat şu an yirmi üçlerde seyrediyor. Neden olumlu bakıyoruz buna? Çünkü biliyorsunuz ki General Motors ile çok güzel, yani çok büyük bir anlaşma ve uzun vadeli bir anlaşma yaptı. iki bin yirmi üçte de üretim rampasını çok ciddi anlamda yükselteceğini açıkladı ve bu çok yeni bir haber. Bu sebeple hani diplere yakın noktalardan, yani on yedi ila yirmi üç arasında bir fiyatlanma gerçekleşirse buradan alabileceğinizi düşünüyorum. Eğer elinizde varsa da bekleyeceksiniz. Palantir keza öyle. Palantir çünkü bizi de çok bekletti. Yani bir senedir bekletiyor. Bizim de yatırımlarımız içerisinde var. Ee, ama hani biz de her zaman e, her enstrümanda e, doğru zamanda doğru hareket edemeyebiliyoruz. Fakat her zaman e, mutlaka karşı bacağında e, hedging pozisyonumuzu da açıyoruz. Bu bağlamda kendimizi sağlama almaya çalışıyoruz. Lütfen sizler de öyle yapın. Yani hisse senedinde pozisyon alıyorsanız en azından V I X'te kendinizi hedge etmeye çalışın. Şimdi orada da biliyorsunuz otuzlar e, zirveydi. Yani zirvenin zirveye yakın yerlerde, daha yukarısında gördü ama şu an e, on ikilere kadar, on birlere kadar indi. Yani biz gene oralardan bir miktar evet e, dengelenme, ortalama yapılabileceğini düşünüyoruz. Ama ben Palantir'in C E O'suyla tanışmıştım İsviçre'de. E, hakikaten çok dürüst bir açıklama yapmıştı. Yani siz eğer ki Palantir'i alım satım yaparak e, kar elde etmek için e, pozisyonunuza taşıyorsanız lütfen bunu yapmayın. E, ama biz önümüzdeki döneme dair attığımız imzalarla, yaptığımız anlaşmalarla uzun vadede çok ama çok ümit veren bir şirketiz. Bize uzun vadede sonsuz yatırım yapabilirsiniz. O kadar ikna edici bir konuşmaydı ki bu sebeple hakikaten e, ben de hani e, ikna oldum e, diyebiliyorum. Yani sonuçta C E O'sunun e, direkt olarak bana söylediği şey. Şu anda da Ferrari ile ortaklık geliştiriyor. Daha doğrusu onlarla olan anlaşmasını veriye dayalı performans e, katılımı şeklinde yarışlarda kullanmak üzere e, oradaki projelerini e, sürdürmeye devam ediyor. PayPal demişsiniz. PayPal e, evet maalesef bilançolar biz iyi bekliyorduk. E, konsensus da o yöndeydi. Fakat bilançoların, e, bilançolarının çok iyi gelmemesi sebebiyle hatta bir günde yüzde yirmi beşlik aşağı harekette e, tüm yatırımcılarını hayal kırıklığına uğrattı. Gelecekte de çok olumlu e, bakmasak da onların da aslında blockchain, kripto ve dijital currencies'de çok ciddi projeleri var. E, hemen bugünden yarın olmasa da yine gelecekte iyi projeler olacağını, e, iyi getiriler yapacağını düşünüyoruz. E, biraz Türkiye'ye bakalım. Aslında iki şey daha sormuşsunuz. Bunlardan birincisi Türkiye'deki fonlar, ikincisi de sizin yönettiğiniz fonlar. Hemen şu parantezi açmak istiyorum. Bizim yönettiğimiz fonlar Frankfurt borsasına ve İsviçre borsasına kote. Dolayısıyla orada hani retail satış yapılamıyor. Yani biz size buradan direkt bireysel anlamda satış yapamıyoruz. Dolayısıyla e, Oradan biz size yardımcı olamıyoruz. E, bu bağlamda hani biraz daha kurumsal yatırımcı e, olmak gerekiyor. Çünkü m, nitelikli yatırımcı da olmak gerekiyor aynı zamanda gibi bir sürü e, şartları zorlayan e, ama kendilerini garantiye alan e, bir yapıları var onların. Türkiye'deki ben size e, hani fonları sormuşsunuz, hangi fonlara yatırım yapayım diye. Ben on altı yıldır B E S e, yatırımcısıyım e, ve bu sisteme gerçekten güveniyorum. B E S'e katılım hakikaten önümüzdeki dönemde çok daha anlam ifade edecek. Çünkü iki bin yirmi ikide çok güzel e, ekstradan e, katılımcılarına bir takım avantajlar sağladılar. Bunlardan birincisi B E S katılımı yüzde yirmi beş, devlet payı katkısı yüzde yirmi beşten otuzlara çıktı ve bunun önümüzdeki yıllarda da kullanabileceği vaadi verildi. Diğer bir avantajına baktığımızda ise otomatik katılımda kırk beş yaş sınırı kaldırıldı. Bu da önemli bir gelişmeydi. Daha önce biliyorsunuz B E S'te herhangi bir şekilde önden kısmi çekiş yapamıyordunuz. Şimdi kısmi çekiş hakkı verildi ve ben, bence en önemlisi de B E S'i teminat göstererek kredi kullanma hakkı sağlandı. Tüm bunlar pozitif gelişmeler. Bir de işini iyi yönetirseniz şayet hakikaten B E S belki enflasyonu yenebilecek kadar kuvvetli bir yapı oluşturmayacaktır. Ama içerisindeki dağılımı iyi yaparsanız enflasyonla mücadele konusunda başa baş bir getiri sağlayabilirsiniz. O zaman B E S'te hangi fonlara bakmalı? Kısaca şöyle bir özetleyeyim. Yani tavsiyelerim olan fonlar katılım olarak altın katılımı olan fonlar olacaktır ya da emtia grubu e, katılım fonları olacaktır. E, Smart Index fonlarına lütfen bakınız. Borçlanma araçları içeren fonlara bakın. Çünkü onlar bir miktarda fixed income dediğimiz sabit getirili menkul kıymet e, içeriyor. Ve bir de sürdürülebilir hisse senedi fonuna katılım yapınız. Bunlardan sadece birine değil, yüzde yirmi beşlik ya da yüzde on beşlik kendi risk algınıza göre bir dağılım yapın. Zaten yıl içerisinde galiba yanlış bilmiyorsam yüz on iki defa değiştirme hakkına sahipsiniz. E, ve aynı zamanda aslında dövize e, endeksli e, fonlar da var. Bunu da ekleyebilirsiniz. Şimdilik bugünkü yayınımı burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Biliyorsunuz ki burada ben yatırım danışmanlığı ya da yatırım önerisi değil, bilgi paylaşımı yapıyorum. Lütfen siz de yatırım yapmadan evvel kendi risk algınıza göre araştırmanızı, yatırım araştırmanızı gerçekleştirin diyorum. Mutlu hafta sonları, sevgiyle ve gerçekten sağlıkla kalın. Hoşça kalın.